Merhabalar. Bugün sizinle birlikte peynir sevmeyenler için yalancı cheesecake ya da pratik cheesecake yapmaya ne dersiniz? Malzemelerimiz: bir litre süt, yarım su bardağı toz şeker, sekiz kaşık irmik, bir paket vanilya. Üstü için bir miktar çilek, siz isterseniz frambuaz da kullanabilirsiniz. bir su bardağı su, yarım su bardağı toz şeker, iki çorba kaşığı buğday nişastası, alt tabanı için yüz gram margarin ve iki paket tam buğdaylı bisküvi. Rondodan geçirdiğimiz bisküvilerimize yağımızı ilave edelim. Hazırladığımız bisküvi harcını kelepçeli bir kek kalıbına boşaltalım. on dakika yüz seksen derece fırına verelim. Bisküvilerimiz fırında pişerken biz de sütlü irmik tatlısını yapmaya başlayalım. Çileklerimize şekerimizi, bir bardak suyumuzu ve nişastamızı ekleyip ocakta pişirelim. Bu arada irmiğimizi soğumaya aldık. Çilek sosumuz da hazır. Hazırlamış olduğumuz bisküviye irmikli tatlımızı dökelim. Soğutmuş olduğumuz tatlımız üzerine hazırlamış olduğumuz çilekli sosumuzu dökelim. Çilek sosumuzu döktükten sonra bir gece boyunca dolapta bekletelim. Buzdolabında bekletip dondurduğumuz tatlıyı artık servis edebiliriz. Peynirsiz hafif tatlımız hazır. Afiyet olsun.